Hayatın içinde biz varsak da olur, olmasak da olur gibi bir his var. Ruhumuz içerimizden dışarı taşmak istiyor, özgürleşmek istiyor ama yapamıyoruz bunu. Sevgi dürtüsü hepimizin içinde vardır ve derinlerde bir yerde yatmaktadır. Hiç durmayan bir araba. Şu ana kadar hiç kimsenin durduramadığı bir araba. Hayat denen bu araba saatte 100 kilometre hızlı giden bir arabaya benziyor. Kapıyı açıp da atlamanız mümkün değil. Ay, yıldızlar devamlı bir döngü halinde devam ediyorlar. Ve hayata doğduğumuz anda bu döngünün içinde kendimizi buluyoruz. Bu hayatın kuralları daha önceden konulmuş. Yani siz bu hayatın içinde sadece tesadüf bir şekilde doğmuş olarak kendinizi gördünüz mü hiç? Bu hayatın sınırları çizilmiş, insanlar belirlenmiş annemiz babamız olarak ve onlar koşturmaca içerisinde bizi yetiştirmeye çalıştılar ve biz de oturduğumuz yerden onları gözlemledik, böyle yattığımız yerden bebekken onları gözlemledik. Bu bana bir tiyatro oyunu gibi geldi. Aslında giden, gidişat olan bir, yani devam eden bir yolculuk gibi. Bir araba düşünün. Annemiz ve babamız bu arabayı kullanıyor. Bizse arka koltukta oturuyoruz. Bebeğiz ve onları gözlemliyoruz. Ne yapıyorlar? Arabayı kullanmayı biliyorlar demek ki. Çünkü bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Sadece arkadan gözlemliyoruz. Ve bir süre annemizin ve babamızın her şeyi doğru bildiğini düşünüyoruz. Onlar hayatı biliyorlar. Baksana yola çıkmışlar, gidiyorlar. Sonra bir bakıyoruz ki aslında onların da bazı yalanlarına şahit oluyoruz. Bazı insanların bazı konuları örtbas ettiğini görüyoruz. Anlıyoruz ki aslında her insan bizim kadar çaresiz. Ben bunu yaşadığımda 17-18 yaşındaydım. İnsanlara tamamen güvenmenin aslında ne kadar yanlış bir şey olduğunu öğrendim ve bir depresyona girdim. Kendimi oldukça yalnız hissettim. Kimse beni anlamıyor. En büyük sorunlu insan benim diye düşünmeye başladım. Ve bir süre böyle bir depresyonun içinde hiç kimseyle konuşmadan yıllarım geçti, bir odadan çıkmadan. Niye sevgi yok? Yani neden bu arabanın içindeyiz? Birisi gelip de bir açıklama da yapmıyor. Kendimizi küçük görüyoruz. Aslında bir bebek gibi görüyoruz. O bebek büyümeye başladıkça kendini daha çaresiz hissediyor. Hayatın büyük kurumları içinde okullar var, işte hastaneler var, yollar var, mobilyalar var. Herkes bir şeyler yapmış bu hayatta bizden önce. Ürünlerini üretmiş. Hayatı kurmuşlar, kurgulamışlar. Yani bu hayat bizden önce kurulmuş, biz de kendimizi çaresiz hissediyoruz. O yüzden Bir korkunun içinde genellikle yaşıyoruz hayat denen bu gailede. Bu korku biz hayatı ilk gördüğümüz anda, bir bebek olarak, hatta bir çocuk olarak gördüğümüz anda başladı. Hayata doğduğumuz anda başladı aslında bu korku bizde. Sonra bir süre sonra benimsiyoruz bu treni ve bu koca acımasız trenin bizi bir istasyonda bırakıp da atıp gitmemesi için bir yerlerden o trene tutunmak istiyoruz. İşte bir iş buluyoruz, sistemin içinde bir iş buluyoruz falan. Kendimizi idame ettirmeye çalışıyoruz. Yani tren biz istesek de istemesek de yoluna devam ediyor. Biz trenin umurunda değiliz gibi bir his var burada bu hayatta, hayatın içinde. Yani bir tren var, bir hayat var. Hayatın içinde biz varsak da olur, olmasak da olur gibi bir his var. Ve bir süre sonra geliyor 20'li yaşlarda, 18'li yaşlarda hayatı beğenmemeye başlıyoruz aslında. Yani bu hayatta bir gariplik var diyoruz. Bize uymayan bir takım şeyler var diyoruz bu hayatta ama ne olduğunu tam çıkartamıyoruz, çözemiyoruz. Ve bazı insanlar düşünmeye başlamışlar. Demişler ki bu hayatın bir yöneticileri var. O yüzden sorunlar var. Yönetenlerle ilgili, para sistemiyle ilgili, ekonomiyle ilgili problem olduğu için insanlar mutsuz diye yola çıkan insanlar var. Germinal kitabını okumuştum ve orada bu fikirlerle karşılaşmıştım. Dünyada bir devrim mücadelesi yapıp baştakileri indirip yeni bir dünya yaratmak lazım diye düşünüyordum. Ama bir süre sonra onun da anlamsızlığını fark ettim. Çünkü sonuçta biz insan olarak kendimizden sorumluyuz ve hayat ölümlü bir yer. Bir kere ölümü gördüm. Yani birileri ölmüştü hayatımda ve ölümden başka gidecek bir yer olmadığını gördüm ve hayatın bir çözümü de yoktu. Kimse de bir şey bilmiyordu ve hayatın gidişatını bize dışarıdan açıklayacak birileri yok. Trenin içinde ya da o arabanın içinde ya da otobüs, hayat dediğimiz o giden otobüsün içinde kimse hayatı durdurup da bakın kardeşim ben hayatı çözdüm, dışarıdan geliyorum, işte hayatın anlamı bu, biz bu şekilde yaşıyoruz çünkü durum budur, olay budur diye bize açıklayıp bir ikna edecek birisi de olmadığı için korkuların içinde kendimizi bulduk. Çok defa evden kaçtım. Yaşadığım ortamı beğenmedim, ülkeyi beğenmedim, içime kapandım, kimseyle konuşmadım. Uzun süre kimseyle çok çekingen, içine kapanık bir insan haline geldim. Sadece kitaplar benim başucu kaynağımdı. Bir gün bir kitap okudum. Bozkır Kurdu isminde bir kitap ve hayatımı değiştiren bir kitaptır o. Bu karanlığın içinde bana ilk defa ışık veren ilk kitap Bozkır Kurdu'dur. Bozkır Kurdu'nda aynı benim gibi hayatını zorluklar içinde, karanlıklar içinde yaşayan bir insan var bu hayat treninin içinde. Ama her şeyi bilen bir adam. Aynen benim gibi. Yani ben de çok araştıran, okuyan, entelektüel falan biriydim ama bu adam da öyle ama çok mutsuz. Çünkü hayatın anlamını bilmiyor. Hayatın içindekileri biliyor. İçindekileri biliyoruz. Çok bilgili biri olabiliriz ama hayatın niye olduğunu bilmiyoruz. Yani neden bu hayat var? Neden biz gidiyoruz? Neden hiç bu hayat durmuyor ve kimse bir açıklama yapmıyor? İşte bu adam da böyle birisi ve çok mutsuz biri.
Bir gün onun hayatına ilk defa değiştiren bir şey oluyor. Bu adamın hayatına bir kız giriyor. Bu kız aslında dışarıdan girmiş gibi gösterilen bir kız ama protagonistin yapısına baktığınız zaman bu kız aslında kişinin kendi içindeki ya da iç varlığındaki feminen taraf, yaratıcı taraf olduğunu anlıyoruz. Yani o kişinin aslında giren kız, hayatına giren kız aslında içindeki duygular, duygusal taraf. Duygusal tarafla yüzleşiyor bu adam. Henry Haller ismindeki bu adam ve ne görüyor biliyor musunuz? Hayat aslında çok mizahi bir yer. Hayatın içinde mizahi bir taraf var. Bu kız, yani içindeki o mizahi taraf ona bu entelektüel tarafın, olgun tarafın aslında ne kadar mantıksal çerçevede kendini kıstırmış olduğunu gösteriyor. Gerçekten de bu adam kendini kıstırmış. Aynen bizim gibi. Biz de kendimizi kendi beyin kalıplarımızın içinde kıstırmış durumda hissediyoruz. Peki bunun çıkışı ne? Bunun çıkışı içimizdeki mizahı ve sevgiyi yakalamak. Bu kitaptan, Bozkır Kurdu kitabından sonra içimde bir sevgi pırıltısı. O hafta içinde, yani bu kitabı okuduğum hafta içerisinde 20 yaşındaydım bu kitabı okuduğumda ve bir sevgi pırıltısı ve mizah pırıltısı geldi. Nereden geldiğini bilmiyorum ama şu anda tahmin ediyorum ki o içimdeki o güzel yerden geldi. O bilinçaltından geldi ve ilk defa olarak kendimi sevilebilir, sevmeye layık ve insanları seven birisi olarak ilk defa hayatımda gördüm ve dünyada aslında hepimizin sevgiden yaratıldığını gördüm. Aslında içimizdeki tatminsizliğin sebebi şu olduğunu gördüm. Biz geldiğimiz yerde, tanrısal yerde sevginin var olduğunu biliyorduk. Sevginin içinde yaşıyorduk. Bu dünyaya bilinçli olarak Tanrı tarafından veya bizi yaratan tarafından gönderildik. Bunun amacı da şudur. Kendi o sevgimizi, geldiğimiz yüksek frekansı unutmak. Unutmak için gönderildik aslında biz buraya. Çok enteresan bir şey. Gerçekten de bu bedenin içinde hapsolmuş bir ruhuz ve bu ruhumuz bu bedenden çıkmak için, özgürlüğe kavuşmak için bekliyor ama çıkamıyor. Çünkü sevginin var olduğunu biliyoruz. Ruhumuz içerimizden dışarı taşmak istiyor, özgürleşmek istiyor ama yapamıyoruz bunu. Çünkü hayata gelme amacımız zaten kıstırılmak. Çünkü bir şeyi eğer kaybederseniz, özgürlüğünüzü, sevginizi kaybederseniz, onu tekrar bulduğunuz zaman eğer bir gün bulabilirseniz, onun değerini bilirsiniz. Bir arkadaşım vardı, hapishaneye düştü ve 3 sene hapiste yattı. Bugün kendisiyle görüştüğüm zaman bana şunu dedi. Hayatta özgürlükten daha önemli bir şey olmadığının değerini şu anda anlıyorum çünkü onu kaybettim. Biz geldiğimiz sevginin, tanrısal sevginin, doğmadan önce olduğumuz yerin anlamını unuttuğumuz için şu anda inliyoruz hayat denen bu yerde. Ama bir gün eğer içimizdeki mizahı yakalarsak, eğer içimizdeki sevgiyi yakalarsak ve onun var olduğuna emin olarak Eminlik gücüyle inanırsak o zaman emin olun bir gün siz de hayattaki o dengeyi bulacaksınız. Demiyorum ki hayattan çıkacağız, özgür olacağız, kuşlar gibi uçacağız. Bu hayatta, bu bedende olduğumuz sürece, şehvet ve arzularımız olduğu sürece, Maslow'un hiyerarşisinde acıkma dürtüsü, kendimizi bir barınak bulma dürtüsü olduğumuz sürece acılar çekeceğiz. Hayat kolay bir yer değil. Ancak sevgimize, umudumuza ve imanımıza, iman demek emin olmak demektir. Sevginin varlığına emin olmak. Umudun varlığına emin olmak. Görünmeyen sevginin ve Tanrı'nın var olduğuna emin olmaktır iman. İman gücümüzü, bu dinsel bir olgu değildir bakın. İnsanlar onu sanki dinsel bir olgu gibi söylüyorlar. İman demek kendi içindeki umuda emin olmak demektir. Önce bir umudunuz olsun. Bana bir umut gösterildi. Gerçekten bir umut var. İçinizdeki mizahı yakalamanız lazım. Hayat çok böyle karamsar bir yer geliyor ve biz beynimizin içinde çok fazla kuruyoruz her şeyi. Çok düşünüyoruz. Aşırı düşünüyoruz ve kaygılanıyoruz. Her şeyi kontrol etmeye çalışıyoruz. Sorun çıkmasın istiyoruz ama her gün sorun çıkıyor. Marcus Aurelius'un dediği gibi insan sorunsuz olmayı arzuluyor ama bu yapmak mümkün değil. Hiçbir zaman bu hayat sorunsuz bir yer olmayacak. Ancak yapabileceğimiz tek şey içimizdeki mizah duygusunu ve sevgiyi yakalayabilmek. Bunun için size pratik bir alıştırma vermek istiyorum. Bu pratik alıştırmayı ben kendim buldum. Hızlı yürümek. Bir park bulun arkadaşlar ve o parka girdiğiniz anda, yani semtinizde bir park olabilir ya da mahallenizde bir park olabilir, herhangi bir yerde hızlıca yürüyebileceğiniz düz bir yol olacak ya da bir parkur olacak. O parkurun içinde, doğada da olabilir bu yürüyüş, ormanın içinde olabilir. Hızlıca yürüyeceksiniz. Etrafınızda insanlar olsun olmasın önemli değil. Hızlıca hiçbir yere bakmadan dümdüz bir şekilde önünüze bakarak yürüyeceksiniz ve o an diyeceksiniz ki içinizdeki o kaygılara, o konuşan çocuğa, o duygusal çocuk var ya, o travmatik çocuk, hayattan korkan, korkutulmuş o çocuk var ya, yani karanlıklarda yaşayan çocuk. Şşş diyecek. Şu anda kontrol bende. Sus çocuğum, kenarda beni dinle, sakin ol. Sanki o çocukmuş gibi, siz de onun babasıymışsınız gibi. Sakin ol çocuğum bak. Şu anda 10 dakika bana bırak, hayatın kontrolünü bana bırak. Hiçbir şey düşünmeyeceğim ve yürüyeceğim. Ve hiçbir şey düşünmeden yürümeye başlayın ve kafanızda şu anda anlatmış olduğum mevzular olsun. Ve şunu sorun. Benim hayatımın anlamı ne? Benim derinlerde yatan yaratılış amacım nedir? Niye yaratıldım? Bu hayat niye var?
Bunları düşünmeye başlayın. Bunlar üzerinde 10 dakika, her gün 10 dakika ya da yapabildiğiniz sürece belki yarım saat, belki daha fazla, ne kadar yaparsanız o kadar iyi. Düşünmeye başlayın, düşünerek yürümeye başlayın. Düşünmeye başladığınız zaman size bilgiler açıklanmaya başlayacak. Sizin hakkınızdaki bilgiler açıklanmaya başlayacak. Hayat denen bu yolculuğa aslında iple bağlıyız ama hayatın ötesinde paralel bir evren daha var. İşte o bilinçaltı dediğimiz, sevgi dediğimiz ortam aslında bizim içimizden ulaşabileceğimiz bir yerde bizi bekliyor. Ama biz o bağlantıyla meşgul olacağımıza daha çok zihnimizdeki korkularımızla meşgul olduğumuz için içsel amacımızı tam olarak anlayamıyoruz veya yaşamın amacını tam olarak idrak edemiyoruz. Çünkü kendimize sormuyoruz ben neden varım diye. Ve içinizde mizah pırıltıları gelmeye başlayacak. Böyle eğer bir noktada bir gülümseme geldiyse, bir içinizden böyle karnınızdan bir komik bir şeyler fışkırmaya başladıysa ve sevinçli bir duygu içinde kendinizi bulduysanız ve cevaplar size açılmaya başladıysa içinizdeki sesleri artık değiştirmeye başladığınız demektir. Olumlu olmaya başladığınız demektir. İçinizdeki sevgiyi görmeye başladığınız demektir. Benim içime öyle bir sevgi gelmişti ki o hafta, o hayatımdaki o müthiş sevgiyi yaşadığım hafta herkese sarılmak istemiştim. Bakın o kadar depresif, o kadar intihara meyilli biriydim ki hiç kimseyle konuşmaz, odamdan çıkmazdım. Ama bunları yaptığım hafta herkese sarılmak istedim. Çünkü hayatın sevgi olduğunu bir anda görüyorsun. Ve insanlara baktığın zaman şunu görüyorsun. Ya bu insanlar niye bu kadar karamsar ya? Oysa sen de biraz önce öyleydin aslında. Ben de öyleydim ama o moddan çıktığınız anda, o duygu durumundan çıkıp da içinizdeki mizaha yöneldiğiniz anda, içinizdeki sevgiye, içinizdeki sakinliğe, umuda yöneldiğiniz anda içinizden o güzellikler fışkırmaya başlıyor. Ve eğer bir neşe geldiyse, çünkü Tanrı'nın içinde neşe vardır. Tanrı bizi neşeyle, sevgiyle, sevinçle yaratmıştır. Nereden biliyorum biliyor musunuz bunu? Çünkü bu dünya denen dualitenin olduğu, her şeyin erkek dişi olarak yaratıldığı, ikili yaratıldığı bu yerde karanlık kadar ışık da var. Hiç bebek kahkahası duydunuz mu siz? Müthiş bir durumdur bu. Yani müthiş bir olaydır. Bebeğin kahkahasını duymak, bir çocuğun kahkahasını duymak harika bir şeydir. Peki bu çocuk bizim konuştuklarımızdan anlamıyorsa, dili bilmiyorsa neye gülüyor? Ben size söyleyeyim. Çocuğun içinde konulmuş mizah dürtüsü vardır. Sevgi dürtüsü hepimizin içinde vardır ve derinlerde bir yerde yatmaktadır. Sadece bunu açığa çıkarmamız lazım. Kendinizi gıdıklayın. Ruhsal olarak gıdıklayın. Beyninizi gıdıklayın biraz. Böyle mizah bulmaya çalışın. Mizahlar, hayatı hafife almaya başlayın. Her gün 10 dakika parkta dümdüz, düz bir şekilde yürüyün. Her şeyi unutun ve sadece mizaha ve içinizdeki hayatın anlamı nedir dürtüsüne odaklanın. Burada insanlar neden yaratıldı demek istemiyorum. Bu soruyu sormayın. İnsanlar değil, ben neden yaratıldım?
Çünkü insanlar neden yaratıldı dediğiniz anda dinsel bir takım olgulara girip işte Tanrı'ya kul olmak için, Allah'ı, Allahü Teala'ya kul olmak için yaratıldık gibi şeyler gelebilir. Doğru ama ben bundan bahsetmiyorum. Benim söylediğim hayatın anlamı sizin hayatınızın anlamı. Sizin, hepimizin, her bir bireyin içinde bu hayatta bir işlev, bir fonksiyon görmek için yaratıldık. Kimimiz bir öğretmen olmak için yaratıldık. Kimimiz bir vaiz olmak için yaratıldık. Kimimiz bir şeyler üretmek için yaratıldık. Marangoz olmak için yaratıldık. Atıyorum, müzisyen olmak için. Hepimizin içinde bir şey var. Ama bunu keşfetmeniz için içinizdeki o bilinçaltıyla, o sessiz kalan tarafınızla kontak kurup onu yatıştırıp onunla denge kurmanız lazım. Şu anda bunu yapamıyor olabilirsiniz çünkü hep kaygılara baktınız. Hep o giden trene baktınız. Hiç, hiç durmayan o tren, hiç durmayan o araba, hayat denen o arabaya baktınız ve kaygıları gördünüz. Maaş kaygısı, iş kaygısı, karanlıklar. Ama biraz da aydınlıklara bakın çünkü aydınlıklar içinizde. Çok uzaklara bakmaya gerek yok. Ruhun Karanlık Gecesi isminde başka bir video daha yapmıştım. O videoda da başka bir metot önermiştim. Kendi içimizdeki yolculuğu bulmak ve çıkmak için. Ancak hep böyle metot metot diyorum. Şu metot var, bu metot var. Diyeceksiniz ki sen bir psikiyatrist misin? Bunları niye söylüyorsun? Hayır, psikiyatrist değilim. Ancak ben o kadar çok bu konuları araştırıp belki 20-30 senedir hep kendi içimdeki bu sessiz gözlemci yolculukta o kadar kendi üzerimde deneyler yaptım ki son noktaya ulaştım mı? Ulaşmadım. Son nokta diye bir yer var mı? Bence yok. Biz yaşadığımız sürece hep araştırmalara devam edeceğiz. Kendimizi bulmaya devam edeceğiz. Çünkü kendimizi bilmiyoruz. Tanrı'yı bilmiyoruz. Yaratımı bilmiyoruz. Psikiyatrist birisi de bunu biliyor diye iddia edemez. Ancak ben kendi bulabildiğim el yordamıyla bir takım araştırmalarım neticesinde ve kendi üzerimde yaptığım deneyleri insanlara paylaşıyorum. Beğenirsiniz ve beğenmezsiniz. Fazla önemli değil benim için ama eğer içinizde benim söylediklerimle rezonans kuran birileri varsa bugün, o arkadaşlarıma sesleniyorum. Bütün videolarımda pratik bir takım deneyler veriyorum, pratikler veriyorum. Bunları yaparsanız sevinirim ve neler yaşadığınızı lütfen videoların altına yazın. Bu videomun altında da eğer bu park alıştırmasını yaparsanız lütfen bana yazın. Videolarımı takip edin, beni takip edin. Sizi seviyorum. Umarım başka bir videoda tekrar görüşürüz. Şimdilik esen kalın. Hoşça kalın.